Memati! Siper öyle değiştirilmez. İzle koçum. Heyecanlı bir hafta sonu etkinliğiymiş meğer paintball. Geldiğimize pek pişman olmadık ama biraz terledik. Saçımız başımız birbirine karıştı. Her tarafımız su içinde. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Bağcılar Doktor Kemal Naci Ekşi Anadolu Lisesi Biyoloji Öğretmeni Abdullah Altıok.
Abo ne kadar uzunmuş ya.
<laughs>
<laughs> Hafta sonu öğrencilerinizi etkinliğe mi getirdiniz?
Evet. Evet, şimdi biz okulda bir izcilik kulübü kurmuştuk. Bu kulüpte öğrencilerimize sosyal etkinlikler yaptırıp onları hayata hazırlıyoruz. Aynı zamanda izcilik doğayla iç içe yaşama, doğada zor şartlar arasında mücadele etme anlamına geliyor.
Hocam Allah aşkına burası sosyal etkinlik sayılır mı burası hocam?
Evet, sayılır. Neden sayılır? Çünkü burada biz öğrencilerimize takım ruhunu öğretiyoruz. Birlikte mücadele etmeyi, zor şartlarda, doğa şartlarında mücadele etmeyi öğretiyoruz.
Hı hı. Hı.
Bakın arkadaşlarımız şu an 3 saattir susuz. Hepsi susuzluktan perişan bir haldeler ama bu zor şartlarda aç, susuz bir şekilde nasıl mücadele edeceklerini, gerektiğinde canlarını ortaya koyacaklarını öğrenmiş oluyorlar.
Gel gel bak burada bir canını ortaya koymuş bir delikanlı var. Merhaba.
Merhaba.
Asker, yaralı asker.
Gazi sayılırız.
<laughs> Çakma gazi. <laughs> Bakayım şurana.
Fazla bir şey olmadı ya.
Fazla bir şey olmadı.
Şurada da bir şey var ama sorun yok yani.
Evet. Korunamadın mı?
Korunma değil ya. Biraz yani şey yapamadım. Buralar açık.
Ne yapma?
<laughs> Direkt gelince de bir şey yapamadık.
Evet, hassas bir cilde sahipsin galiba.
Evet. Galiba senin de biraz şeydir.
Acı var mı acı?
İlkinde sızlamıştı ama şimdi hiçbir sorun yok. Yani hiç.
Peki sen takım ruhuyla hareket etmeyi öğrendin mi burada?
Yani biraz.
Biraz. <laughs> Sen?
Ben de öğrendim kesinlikle.
Sen öğrendin. Peki sende var mı bir arıza?
Bende yok fazla.
Yok. Kaç kişi zımbaladın?
3-5 kişi vurdum herhalde.
3-5 kişi.
<laughs>
Evet. Peki aranızda en iyi kim bu konuda?
Bilmiyorum yani herkes iyidir herhalde.
Şimdi sorun şu arkadaşlar. Yani bu oyun insanı silaha, şiddete sevk ediyor mu, özendiriyor mu?
Kesinlikle hayır.
Yani bunu kullandıkça silahtan nefret mi ediyorsunuz?
Evet.
<laughs> Silah kullanmanın ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu burada öğrenmiş oluyoruz. Bakın hiçbir tehlikesi olmayan boyalı bir şey ama yine de müthiş bir şekilde acıtıyor. Bunun acısı bu derece bizi eğer korkutuyorsa, içimizde çok korkan arkadaşlarımız oldu zaten. Gerçek silah artık insanda neler meydana getirir bunun farkına varmış oluyoruz. Silahın ne kadar tehlikeli olduğunu, savaşların insanlar için ne kadar tehlikeli olduğunu anlamış oluyoruz burada.
Peki hocam, bir devlet okulunda görev yapan bir öğretmen olarak öğrencilerinizle bu kadar yakından ilgilendiğiniz için teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum.
Sağ olun, ben teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Naci Ekşi! Oley! Naci Ekşi!
Arkadaşlar fırfır yapıyorsunuz, fırr diye yapmayın.